Haftanın ilk işlem günündeyiz. Borsa İstanbul'la başlayalım isterim. Bir süredir daha düşük hacimde satıcılı bir seyri vardı. Geçtiğimiz hafta 10 binleri geçtik ama orada çok tutunamadı. Bugün de sizi ağırlamadan hemen önce güncel rakama baktığımızda birin üzerinde bir değer kaybı görüyoruz. Nasıl değerlendirirsiniz? Beklentileri alalım Borsa İstanbul'la ilgili.
Evet, geçtiğimiz haftalarda yurt dışı özeline hatırlayacak olursak önce Avrupa Merkez Bankası'ndan bir faiz indirimi gördük ve bundan sonra kademeli bir şekilde faiz indirimlerine devam sinyali geldi. Fed'den Amerika Merkez Bankası'na baktığımızda orada da en son toplantısında 50 baz puanlık faiz indirimini gördük. İlave olarak Çin tarafından da özellikle emlak sektörüne yönelik krizi aşmak adına gevşemeci bazı kararlar alındı, teşvik kararları programı açıklandı. Bunlar yurt dışı piyasalarda genel itibariyle olumlu bir hava esmesini sağladı. Ama bugüne geldiğimizde biraz yurt dışı tarafta da hafif bir satıcılı bir görüntü var. Burada birkaç faktör etkili. Bir taraftan biraz önce bahsettiğim olumlu faktörlerin yanı sıra küresel büyümeyle ilgili endişeler var. Hem Amerika ekonomisi hem Çin'de teşvikler yeterli gelmeyecek endişeleri. Biraz yurt dışı piyasalarda bu sabah hafif satıcılı bir seyir olmasına sebep olmuş durumda gibi gözüküyor. Yurt içi özeline baktığımızda yurt içi tarafta da ekonomi yönetiminin kararlılıkla politikasını sürdürmesi genel itibariyle pozitif olarak yorumlanıyor yatırım dünyasında. Onun haricinde jeopolitik bazı riskler var ancak şu anda Türkiye'nin bulunduğu pozisyon anlamında çok sağlıksız veya tedirgin edici bir haber akışı olmaması destekleyici. Enflasyonda iyileşme umutlarımız var, beklentilerimiz var, hafif hafif bu yönde sinyaller var. Bunlar destekleyici. Bunlar bizi işte 10 binlere veya 10 binin üzerine doğru aslında taşıyabilecek faktörler. Ama buralarda zorlanıyoruz. Geçen hafta da dediğiniz gibi salı günü sanıyorum 10 binin üzerine test edip sonra geri çekildik ya da çarşamba günüydü. Bunun hani temel sebebi biraz yüksek faiz oranlarının özellikle sanayi şirketleri üzerindeki olumsuz etkileri. Tabii kredilerdeki olası daralmayla beraber bu bankacılık sektöründe dolayısıyla etkiliyor olacak. Onun haricinde yatırım olarak borsa yerine tabii mevduatın tercih edilmesi gibi yönelimsel farklılıklar da olabilir. Ama bir taraftan da baktığımızda enflasyondaki iyileşmeyle beraber önümüzdeki dönemde bir faiz indirimi süreci olası. Bu durumda aslında bizi geleceğe dair biraz daha umutlu bakmamıza sağlıyor. Bu dönemde Yeni sinyaller önemli. Yurt dışı tarafta bu hafta bayağı çok sayıda makro veriyi takip ediyor olacağız. Cuma günü tarım dışı istihdam verisi var. Onun haricinde fabrika siparişleri, dayanıklı mal siparişleri ve ISM göstergeleri var. Yurt dışı ekonomiye dair bir sert iniş endişesi olup olmadığına dair buradan sinyaller, yanıtlar almaya çalışacağız. Yurt içi tarafta Perşembe günü enflasyon verisi kritik. Burada da beklentilere yakın veya beklentilerin altında bir data gelmesi bizim için rahatlatıcı olabilir diye tahmin ediyoruz. Veri şu anlamda önemli. Eylül ve Ekim ayı dataları genelde, enflasyon verileri genelde yüksek olma eğilimindedir. Bu veride eğer kontrollü bir talep görüntüsü sinyali alırsak belki Ekim ayında değil ama Kasım veya sonrasında bir faiz indirimi için umutlar artabilir diye düşünüyoruz. Bu anlamda Perşembe gününe kadar biraz daha zorlu bir piyasa olabilir önümüzde ama Perşembe gününden sonra eğer kötü bir sinyal almazsak risk iştahında artış görebiliriz diye tahmin ediyoruz. Dolayısıyla veri odaklı biraz volatil bir hafta yaşayabileceğimizi tahmin ediyoruz.
Tabii bir taraftan da Banu Hanım özellikle sektörlere konuşalım isterim. Çünkü yatırımcı açısından sektörel performans da oldukça önemli. Tabii Borsa İstanbul'un genelindeki düşüş sektörlere de yansımış durumda aslında. Başta bankacılığı konuşuyoruz tabii, en önemli, önde giden performans açısından Borsa İstanbul'daki sektörlerden biri. Yine holdingler, sanayi bir süredir zorlanıyordu. Nasıl değerlendirirsiniz sektörel performansı konuştuğumuzda?
Şimdi bankacılıkla başlayacak olursak, bankacılık geçtiğimiz dönemde yüksek enflasyon, yüksek faiz ortamında aslında biraz normalizasyon ve küresel normlara dönüşten fayda sağladı ve olumlu bir performans izledik bankacılık sektöründe. Şu noktada ikinci çeyrekte biraz nispeten zayıf değerlendirdiğimiz finansal sonuçlar görüldü. İkinci yarı için beklentilerde hafif daha iyimser yorumlar görüyoruz. Evet, hala belki zorlu şartlar olacaktır ama hem faiz marjlarında biraz iyileşme hem de önümüzdeki dönemde bir faiz indirimi olursa burada bono pozisyonlarından da elde edecekleri getiriler söz konusu olabilir. Bankacılık sektörü bu anlamda aslında yılın ikinci yarısında biraz daha iyimser beklentilerin olduğu bir sektör diye söyleyebiliriz. Ama biraz önce bahsettiğim hikaye burada da geçerli. Geçti yılın başındaki güçlü getirilerden sonra biraz bankacılık sektöründe de hız kesme ve dönem dönem kar satışları görüyoruz. Bugün de %1 civarında sektör endeksinde satış söz konusu. Önümüzdeki dönemde burada enflasyon en çok etkileyecek, en hızlı etkileyecek sektörlerden biri bankacılık olacaktır. O verinin bize göstereceği sinyal ve faiz indirme beklentilerinin güçlenmesi sektörü destekleyecektir. Holdingler tarafında da buna paralel bir seyir olabilir. Özellikle Koç ve Sabancı'da banka ağırlığının yüksek olması bunun için önemli bir faktör. Yabancı yatırımcının holding sektör hisselerine ilgi göstermesi, dolayısıyla bankacılıkla beraber holding hisselerinde de olumlu bir etki görebiliriz. Sanayi tarafa geldiğimizde orada da bazı ayrışmalar olabilir. Genel itibariyle ikinci çeyrekte ciroların daraldığı, marjların daraldığı bir dönem geçirdik. Neden böyle oldu? Biraz enflasyon muhasebesinin etkisi diye söyleyebiliriz. Evet, belli bir talep var. Ancak maliyetlerin artışına yetişemeyen bir satış performansı genel itibariyle söz konusu veya bunun enflasyon katsayısının etkilenmesi, satış dönemleriyle ilgili bazı faktörler söz konusu. Dolayısıyla çok parlak ikinci çeyrek finansalları görmedik genel itibariyle. Bu da biraz aslında yatırımcıları belki sanayi endekse yönelimini biraz kısıtlıyor olabilir. İkinci yarıda benzer bir şekilde burada da özellikle hem yavaş yavaş talepte toparlanmalar görülebilir. Çok hızlı bir iyileşme değil ama toparlanmalar görülebilir. Bir de kur ve enflasyon arasındaki farkın biraz daha normalize olması olası. Bunlar sanayi endeksteki sektör hisselerimizin biraz toparlanmasını sağlayabilir diye tahmin ediyoruz. Bu aralar belki ayrı bir hikaye, çelik sektöründen de bahsedebiliriz. Çin'de açıklanan teşvikler sonrasında çelik fiyatlarında, küresel bazda Çin kaynaklı çelik fiyatlarında hızlı bir toparlanma söz konusu oldu. Bununla beraber Ereğli, Kardemir ve işte Kocaer gibi hisselerde hızlı hareketler gözlemliyoruz ve olumlu bir ayrışma söz konusu. Her ne kadar Çin'de acaba bu teşvikler yeterli gelmeyebilir mi korkusu genel olarak böyle dönem dönem risk iştahında biraz zayıflamalar yaratsa da önümüzdeki dönemde ilave teşvikler de olursa zaten çelik sektörü için yine destekleyici olmaya devam edecek. Bu unsur biraz bu sektörü ön planda tutabilir kısa vadede diye düşünüyoruz. Onun haricinde başka bir ayrışan sektör, mesela en son açıklanan BİM'in bilançosu sonrasında marjlarda hafif bir daralma görüntüsü vardı ki ilk çeyrekte de bunu görmüştük. Bu bir anda biraz perakende sektör hisselerine yönelik olumsuz bir algı yarattı. Burada da şunu hatırlatmak isterim. İlk dönemde asgari ücret artışı veya maliyet artışlarının biraz daha fazla baskısı olurken ikinci yarıda bunun biraz normalize olması ve yılın genelinde şirketlerin hedeflerine ulaşma konusunda biraz daha güçlenmesi söz konusu olabilir diye tahmin ediyoruz. Dolayısıyla bu geri çekilmeler özellikle enflasyon verisi sonrasında bir alım fırsatı olarak değerlendirilebilir.